Efendim merhabalar. Sıfır Noktası'nda bir programımızda da sizlerle birlikteyiz. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Ee, sevgili Cihat Yaycı bizlerle birlikte olacak. İstanbul Topkapı Üniversitesi Doçent Doktor Cihat Yaycı. Aynı zamanda e, tabii unutmamam gereken önemli bir şey daha var. Kendisi müstafi tümamiral. Bunu unutmadan söylemek istiyorum. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Tuğba Hanım. Hoş bulduk.
Nasılsınız? Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Gündemimiz malum. Ee, savunma sanayimiz, e, son zamanlardaki gündemimiz. O havada ve e, denizdeki yapılan gelişmelerle alakalı. Sizlere hemen bunlarla alakalı sorular soracağım ama öncesinde bir dedeağaç demek istiyorum Cihat Bey. E, dedeağaç bir e, liman kentken Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir e, askeri üs haline getirdi ve getirildi. E, ve e, askeri sevkiyat hala sürmekte. Dedeağaç'ta neler oluyor? Önce bir kısaca sizden alabilir miyim? Türkiye'yi ilgilendiren kısmı nedir bu konunun?
Şimdi Dedeağaç dediğiniz gibi Tuğba Hanım bir liman kentiydi. Aslında bir kasabaydı. Ve Türkiye'ye, Türk, e, Türkiye sınırına e, yaklaşık işte kırk kilometre civarında bir mesafede bulunan ve aynı zamanda Batı Trakya'nın önemli merkezlerinden bir tanesiydi. Fakat Dedeağaç iki bin yirmi yılında e, çok önemli bir üs konumuna e, büründü. Yani iki bin yirmi yılına kadar e, daha öncesi var ama iki bin yirmi yılında somut bir şekilde burada bir yığınaklanma yapıldı bizim askeri tabirle. Yani cephane, araç, gereç yığınaklanması yapıldı, personel yığınaklanması yapıldı. O da Defender iki bin yirmi tatbikatıyla başladı. Defender iki bin yirmi bir tatbikatıyla devam etti ve durum günümüze kadar geldi. Defender iki bin, Defender tatbikatları nedir derseniz, Defender tatbikatları NATO'nun NATO ile ilişkili Amerika ağırlıklı bir tatbikat. O da nedeni şu, görünürdeki nedeni. Doğu Avrupa'daki NATO müttefiklerini ve Amerika'nın müttefiklerini, bakın hem Amerika müttefiklerini hem de NATO'nun müttefiklerini Rus tehdidine karşı korumak, güçlendirmek, desteklemek diye özetleyebiliriz. Buraya bugüne kadar görülmemiş şekilde tanklar, zırhlı personel taşıyıcılar, yüzlerce helikopter, bunların içinde genel maksat helikopterlerinin yanında taarruz helikopterleri, mühimmat, asker, top, tüfek, her şey geldi.
Yani müthiş bir yığınaklanma oldu.
Amaç?
Amaç, amaç, amaç Rusya'ya karşı NATO'nun ve Amerika'nın müttefiklerini desteklemek. Peki e, biz bu gerekçeyi gördük. Gerekçeyi duyduk. Biz de askerlikte şöyle bir e, prensip vardır. Krizde, gerginlik döneminde çatışma ihtimali varsa çatışmaya giden safhada birliklerinizi sefer görev yerlerine, yani cephe, cephedeki görev yerlerine tatbikat görüntüsü altında sevk edersiniz. Yani tat, dikkat ederseniz bütün çatışma alanlarında, çatışma günlerinde, çatışma olaylarında, savaş olaylarında öncesinde bir tatbikat, ülkeler karşılıklı tatbikatlar yapar. Bu gövde gösterisinin ötesinde ve yanında aslında birliklerini savaş yerlerine sevk etmek için yapılır. Bu bir perdedir, bu bir örtüdür aslında. Tatbikat görüntüsü altında sefer görev yerlerine sevk denir buna bizde. Şimdi burada da gördüğümüz kadarıyla bu kadar malzeme, teçhizat, personel tatbikat görüntüsü altında bir takım yerlere sevk edildi, ediliyor. Peki diyeceksiniz ki nereye?
Soracaktım yani sonu nereye gidecek bu işin peki?
Evet.
Ne bek neler
Evet. Nereye, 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 yani nereye gidiyor bunlar?
Hı hı.
Şimdi bize sunulan gerekçe Rusya'ya karşı. Tamam, peki kabul ettik. Kabul ettik. iki bin yirmide oldu bu tatbikat. iki bin yirmi birde devam etti. İkinci bir tatbikat yapıldı. Daha fazla silah, araç, gereç, şu, şu, şu bu geldi. Ama iki bin yirmi iki Şubat ayında Amerika'nın müttefiki, NATO'nun barış için ortaklık üyesi olan Ukrayna Rusya tarafından işgal edildi. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi peki bu malzemeler, bu personel, bu araç gereç NATO üyesi, NATO müttefiklerini ya da ortaklarını ya da Amerikan müttefiklerini desteklemek için değil miydi?
Evet.
O zaman bu araçların, bu gereçlerin, bu personelin Ukrayna'yı desteklemek için sevk edilmesi gerekmez miydi?
Evet.
Ama bir tane sevk edilmedi. O zaman işte insanın içine kurt düşüyor ister istemez.
Ne oldu peki? Aynen öyle. Evet, evet.
İnsanın içine kurt düşüyor. Şimdi insanın içine kurt düşüyor. Peki sonra ne oldu? Tatbikattan tatbikat yapılır. Normal rutinde. Yapıldıktan sonra tatbikata katılan birlikler, araç, gereçler, silahlar neyse onlar asli yerlerine, yani geldikleri yere geri giderler. Değil mi? Geri götürürler.
Hı hı.
Barış dönemi tatbikatı ise bu. Ki barış dönemi tatbikatı adı üstünde diyelim. Fakat bu araç gereçler geri döndürülmediler. Geri döndürülmediler ve şöyle bir gerekçeyle, ya bunları geri gö- göndermek astarı yüzünden pahalıya gelir, biz bunları Yunanistan'a hibe ediyoruz dediler. Şimdi bakın, görüyor musunuz? Şimdi ben size kronolojik sebep sonuç ilişkisi içerisinde bir resim ortaya koymaya çalışıyorum. Şimdi peki bu silahlar, hibe edilen silah, araç, gereçler, helikopterler, tanklar, zırhlı personel taşıyıcıları, mühimmatlar, şunlar bunlar ne kadar etkili ki? Yunan Silahlı Kuvvetleri'nin ne kadar fayda sağlamıştır ki diye soracak olursanız, yine ben onların ağzından size cevap vereyim. Dönemin Milli Savunma Bakanı, dönemin Genelkurmay Başkanı Yunan, dönemin Yunan Kara Kuvvetleri Komutanı'nın üçünün ortak söylemi şu şekildedir. Diyorlar ki bu hibe edilen silah, araç, gereçlerle Yunan Kara Kuvvetleri, Yunan silah, Silahlı Kuvvetleri eskisinden çok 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 daha güçlü hale gelecektir ve Türkiye'ye karşı da Türkiye'nin bunu hesaba katması gerekir diye açıkça da Türkiye'ye meydan okumuşlardır. Şimdi, şimdi eğer siz doğrudan hibe edecek olsanız bu silah, araç, gereçleri bir NATO üyesi olan Yunanistan'a doğrudan hibe edecek olsa Amerika Birleşik Devletleri çok ciddi skandal olur. Değil mi? Bir de eskiden yediye on oranı vardı Amerikan askeri hibelerinde, askeri yardımlarında.
Hı hı.
on Türkiye'ye verilir, yedi oranında da Yunanistan'a verilirdi. Bir denge e, e, muhafaza edilirdi. Ama şimdi bırakın dengeyi, adamlar ambargo uyguluyor bize. Bu arada da Yunanistan'a tarihte hiç olmadığı kadar askeri yardım yapıyorlar. Şimdi enteresan değil mi?
Planlar.
Çok enteresan değil mi?
Evet.
Çok enteresan. Peki, peki bu silahlar nereye gitti dersiniz acaba? Yunanistan'a hibe edildi. Şimdi bir basamak daha söyleyelim. Yunanistan'a hibe edilen bu silahlar, tanklar, zırhlı personel taşıyıcıları, taarruz helikopterleri nereye gittiler? Çok enteresandır. Lozan Anlaşması'na ve Paris Barış Anlaşması'na göre gayri askeri statüde olması gereken adalara götürüldüler. Amerika Birleşik Devletleri buna itiraz da etmedi, göz de yumdu, hatta kendi eliyle teslim etti.
Adalar silahlandırıldı yani şu anda.
Tabii. Hem de Amerika Amerika'nın hibe silahlarıyla. Ya ben bunu söyle ben bunu böyle tahmini olarak söylemiyorum. Bunu resmi Yunan medyası açık açık yazdı zaten. Yunan medyasının açık açık yazmasının ötesinde buralara askeri yığınaklanmanın bizim bizim İHA'larımız, SİHA'larımız görüntülerini çektiler bu silahların buraya getirilişini.
A!
Yani biz biz bunları biz biz belgeledik. Onların belgesi ayrı zaten. Onlar zaten <laughs> itiraf ediyorlar.
Evet.
Onların belgesi ayrı. Bizim çektiklerimiz, bizim görüntülediklerimiz, delillendirdiklerimiz ayrı. Şimdi onu da biz e, değerli Büyükelçi, Anayasa eski e, Başkan Vekili Osman Paksüt'le beraber yazdığımız şu kitapta yazdık. Adalar Meselesi kitabında. Gayri askeri statüdeki Adalar Meselesi kitabında bütün, burada bütün delilleriyle ortaya koyduk. Şimdi Dedeağaç'ta gittikçe burasının bir Amerikan üssüne dönüştüğü ve Türkiye'ye karşı bir yığınaklama yapıldığı görüntüsünün iyice ayyuka çıktığı bir resim var ortada. Diyeceksiniz ki bana, e tamam da niye? Nereden çıkartıyorsunuz bunu?
Evet.
Nereden çıkartıyorsunuz?
Aldınız şu an, evet.
Değil mi? Nereden çıkar? Ben de diyeceğim ki size, Tuğba Hanım, ben bunu kendi intibam, kendi algım, kendi yorumum olarak sunmuyorum. İki kere buraya, Dedeağaç'a, iki bin yirmi birde ve iki bin yirmi üçte C I A direktörü William Burns geldi. C I A direktörü. En son iki Haziran'da geldi buraya. Teftişe geldi yani. Ya C I A direktörünün bir üssü teftiş etmesi ne demektir? Nasıl bir operasyon yapılacak yani?
Kötü kokular geliyor demek.
Nasıl bir operasyon yapılacak ki operasyon hazırlıkları tamam mı değil mi diye bakıyorsunuz. Askeri üssün ötesinde bir de C I A operasyonlarıyla karşı karşıya. Yani C I A operasyonlarına ev sahipliği yapacak bir yerden bahsediyoruz demektir bu. Yani bu çok enteresandır. Askeri üssün ötesinde bir de istihbarat operasyonları üssü konumuna gelmiş demektir bu. Şimdi bunu, bunu çok çok önemli bir tespittir bu. Yani sadece askeri üs değil, bir de istihbarat üssü olmuş oldu burası. C I A direktörü geliyor buraya. Ve C I A direktörü buraya gizli gizli geliyor. Biliyor musunuz? Gizli gizli, saklı gizli geliyor. Açıklanmıyor. Biz sonra bunu nereden öğreniyoruz? Yunan medyasına sızıyor çünkü bu gelişi adamın. Peki onu da geçiyoruz.
Ee, Yunanistan'daki Amerikan Büyükelçisi Bulgaristan, Romanya, Moldova ve Ukrayna büyükelçilerini alıyor. Dedeağaç üstünü gezdiriyor. Burası bizim üs diyor yani. Burası bizim üs diyor. Bir de gidiyor Meriç'e. Meriç'teki sınırı dolaştırıyor. Allah Allah. Şimdi, şimdi olayın garipliğini size nasıl izah edebilirim? Şöyle izah edeyim bakın. Türkiye'deki Amerikan Büyükelçisi buradan dört tane büyükelçiyi alıyor. Dört tane büyükelçiyi alıyor. Gidiyor bizim Gelibolu'daki birlikleri dolaştırıyor. Sonra da gidiyor Yunanistan sınırını dolaştırıyor. Ya da Suriye sınırını dolaştırıyor.
Neden değil mi? Neden yani?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Yani.
Böyle, böyle bir şey olabilir mi? Ya egemen bir devlette böyle bir şey olabilir mi? Bu aslında, bu aslında bir müstemleke olduklarının da göstergesi.
Tabii as-
Yani Yunanistan'ın bir Amerikan müstemlekesine dönüştüğünün de göstergesi. Şimdi peki diyeceksiniz ki peki onlar öyle dolaştır. Ben de diyorum ki madem Balkan devletlerini ya da Karadeniz devletlerini bu şey, geziye davet ediyorsunuz. Niye Amerikan Büyükelçisi Türk Büyükelçisini, Atina'daki Türk Büyükelçisini davet etmedi? Bu geziye.
Neden?
Niye davet etmedi? Niye davet etmedi? Yani böyle bir şey olabilir mi? <coughs> Efendim burası ya sizin bildiğiniz gibi değil. Burası bir enerji üssü olacak. İşte enerji üssü olacağı için L N G şeyleri sıvılaştırılmış doğalgazı buraya getireceğiz. Petrolü de buraya getireceğiz. Buradan da işte göndereceğiz filan. Tamam da o zaman bu konu bizi de ilgilendiriyor. Bizi de ilgilendiriyor. Karadeniz var. Bizim Trakya var. Şurası var, burası var. Oralardan geçiyor, yakınından geçiyor, bilmem nesinden geçiyor. E, bölgenin jeopolitiği, ekonomik, e, e, jeoekonomik durumuyla ilgili çok önemli bir durum demektir bu. Ondan da böyle bir şey olması lazım. Fakat bunun için bu kadar yığınaklanmaya gerek var mıdır? Yani inanılmaz bir şey yani. Yani onun için e, dikkat etmek lazımdır.